Herkese esenlikler diliyorum değerli dostlar. Öncelikle geçtiğimiz Cuma günü İzmir'de meydana gelen 6.9 büyüklüğündeki depremde hayatını kaybeden 114 vatandaşımızın yakınlarına ve tüm İzmir halkına başsağlığı diliyorum. Geçmiş olsun diliyorum. Umarım bu tarz felaketler tekrar yaşanmaz demek ahmaklık alametidir ve doğadan nedenli kopuk olunduğunun göstergesidir. Bu tarz depremler doğada sürekli olur ve bundan sonra da olacak. O yüzden umarız bu felaketler olmaz demek yerine umarız bundan sonra yetkililer bu çürük binaların dönüşümünü bir an önce tamamlar ve bir sonraki depremlerde yıkılmayacak binaları inşa ederek insanların ölmesinin önüne geçmiş olurlar. Tekrardan geçmiş olsun. Bugün yine bir tanrının tanrılık vasıflarıyla açık şekilde çelişen bir durumun üzerinde duracağız. Bugün Allah'ın Kur'an'da pek çok ayette belki ifadesini kullanmasını eleştireceğiz. Bildiğiniz gibi belki ifadesi bir olasılık belirtmesidir. Yani bir şeyin olup olmayacağı konusunda bilgi sahibi olmadığınız için bir olasılık hesaplaması yaparak belki yarın Murat buraya gelebilir. Belki yarın şurada şu olabilir. Belki onlar şunu yapabilir gibi ifadeler kullanırsınız. Çünkü bilmiyorsunuzdur. O yüzden bir olasılık hesaplaması yapma ihtiyacı hissedersiniz. Dolayısıyla bu tarz ifadeler insana has ifadelerdir. Çünkü insanlar bazı şeylerin ne zaman olup olmayacağını bilemeyebilirler. O yüzden olasılık ifadeleri kullanırlar. Fakat bir tanrı bu tarz bir ifadeyi kesinlikle kullanamaz. Çünkü tanrılar her şeyi evvelden, ezelden beri bildiğine inanılan varlıklardır. Dolayısıyla onların belki ifadesini kullanarak bir olasılıkta bulunması söz konusu dahi olamaz. Şayet kutsal kitaplarda bu tarz ifadeler kullanılıyorsa bu açık şekilde bu kitabın insanlar tarafından oluşturulduğunun kabak gibi göstergesidir. Şimdi ilk ayetimizde konumuza başlayalım. En'am suresinin 69. ayetinde şöyle söyleniliyor. Allah'a karşı gelmekten sakınanlara onların hesabından bir şey yoktur. Fakat üzerlerine düşen bir hatırlatmadır. Belki sakınırlar ifadesi var burada. Yani Allah onların sakınıp sakınmayacağını bilmiyor ve ileride belki sakınırlar diyerek bir olasılık ifadesi kullanıyor. Bu ifadede temin belirttiğim gibi bir tanrının tanrılık vasıflarıyla açık şekilde çelişir. Bu ifade insani bir ifadedir ve bu kitabın insanlar tarafından oluşturulduğunun açık bir göstergesidir.
Bir diğer ayete bakalım. Çok ayet var değerli arkadaşlar. Bakın 150'ye yakın belki ifadesinin geçildiği ayet var ve bir bu kadar da sanıyorum umulur ki ifadesinin geçtiği ayet var. Bunların hepsi insani ifadelerdir. Bir tanrı asla bu ifadeleri kullanamaz ve bu ifadeler yok efendim burada sanat var, yok tefsir alimlerimiz bunu şöyle kıvırıyor şeklindeki ifadelerle kıvrılamaz, farklı yorumlanamaz. Bu ifadeler gayet açıktır ve insani ifadelerdir. Evet, bu ayetimiz Araf suresinin 26. ayeti. Ey Ademoğulları, size avret yerlerinizi örtecek giysi ve süslenecek elbise verdik. Takva elbisesi var ya, işte o daha hayırlıdır. Bu Allah'ın rahmetinin alametindendir. Belki öğüt alırlar. Burada da Allah insanların öğüt alıp almayacağını bilmediğini ve bir olasılık ifadesi kullandığını ortaya koyuyor. Bu da Allah'ın tanrılık vasıflarıyla açık şekilde çelişen bir ifadedir. Hiçbir zaman bir tanrı belki ifadesi kullanamaz. İnsanların ne zaman öğüt alıp almayacağını zaten ezelden beri bildiği için bu tarz komik ifadeleri kullanmaz. Kendisiyle çelişmiş olur. Dolayısıyla bu ayetten de biz bu kitabın insan eseri olduğunu gayet açık bir şekilde anlıyoruz. Bir sonraki ayete geçelim. Araf suresinin 57. ayeti. O rüzgarları rahmetinin önünde müjde olarak gönderendir. Nihayet rüzgarlar ağır bulutları yüklendiği vakit onları ölü bir belde için sevk ederiz de oraya suyu indiririz. Derken onunla türlü türlü meyveleri çıkarırız. İşte ölüleri de öyle çıkarırız. Belki ibretle düşünürsünüz. Burada ola ki denilmiş değerli arkadaşlar. Arapçada belki ifadesi, şu yukarıdan göstereyim. Şu ifadedir bakın. Leallekum. Bu belki umulur ki. İlk anlamı belkidir. Diğeri umulur ki. İkisi de aynıdır zaten. Ve Kur'an'daki pek çok ayette, temin bahsetmiş olduğum 150'ye yakın ayette bu ifade kullanılır. Fakat Diyanet ve diğer merciler bunların çoğunu sansürlüyorlar. İlginçtir. Mesela Kur'an'da bazı ayetlerde Allah'ın da şu an göstermiş olduğum ayetlerde olduğu gibi Allah'ın kullanmış olduğu ayetlerde de bunu belki olarak belirtiyorlar. Fakat çoğunda belirtmiyorlar ve komik bir şekilde mesela Yusuf peygamberin, Musa'nın, farklı kişilerin belki onlar şunu yapar, belki bunlar şunu yapar gibi ifadelerinde hepsinde belki olarak bunu çeviride kullanırken Allah'ın bunu ifade ettiği yerlerin büyük bölümünde belki sansürlüyorlar. Sadece 30-40 civarı ayette bunu belirtiyorlar. Diğerlerinde sansürlüyorlar. İlginç bir şekilde.
Yani burada da belki ibretle düşünürsünüz ifadesi var. Ola ki denmiş. O da umulur ki, yani olasılık hesaplaması. Bu da Allah'ın veyahut farklı bir tanrının tanrılık vasıflarıyla açık şekilde çelişen bir ifadedir. Bir sonraki ayete bakalım. Araf suresi 168. Biz onları yeryüzünde parça parça topluluklara ayırdık. Onlardan iyi kimseler vardır. İçlerinden öyle olmayanları da vardır. Belki dönüş yaparlar diye de onları güzellikler ve kötülükler ile sınadık. Sen onların dönüş yapıp yapmayacaklarını bilmiyor musun da belki ifadesiyle bir olasılık hesaplaması yapıyorsun. Sen Tanrı değil misin? Bu tarz ifadeler her şeyi ezelden beri bilen tanrılık vasıflarıyla çelişmiyor mu? Sen onların ne zaman dönüş yapıp yapmayacaklarını, dönecekler mi hiç mi dönmeyecekler, bunu zaten biliyorsun ezelden beri. Şayet bir tanrıysan. Bu ifadede bu kitabın insan eseri olduğunu tekrardan kanıtlıyor. Evet, bir sonra çok ayet var değerli arkadaşlar. Ben 10-15 tane falan aldım. Çok fazla var. Yani belki ifadesiyle umulur ki ifadelerinin toplamı 300-400 ayeti buluyor. Tevbe suresi 12. ayete bakalım. Eğer antlaşmalarından sonra yeminlerini bozup dininize dil uzatırlarsa küfrün elebaşlarıyla savaşın. Çünkü onlar yeminlerini riayet etmeyen kimselerdir. Belki umulur ki vazgeçerler. Ya burada da kafirlerin vazgeçip vazgeçmeyeceğini, yani dine dil uzatmaktan vazgeçip vazgeçmeyeceklerini Allah bilmiyor. Belki, ola ki, umulur ki ifadesini kullanıp tekrardan bir olasılık ifadesi belirtiyor. Yani sen bilmiyor musun onların vazgeçip vazgeçmeyeceklerini? Sen Tanrı değil misin? Gerçekten komik ifadeler. Bir sonraki ayete bakalım. Ha, bakın bu ayet çok önemli değerli arkadaşlar. Burada Muhammed'e Allah şöyle söylüyor. Belki de sen müşriklerin ona bir hazine indirilseydi veya beraberinde bir melek gelseydi ya demelerinden dolayı sana vahyolunanlardan bir kısmını göz ardı edeceksin. Bakın burada çok ilginç bir ifade var. Belki sen bizim sana indirdiğimiz vahiyden bir kısmını göz ardı edeceksin, görmezden geleceksin diyor Allah Muhammed'e. Yahu Muhammed senin peygamberin değil mi? Bütün alemleri onun yüzü suyu hürmetine yarattığın kişi değil mi? Ve peygamber olarak seçtiğin kişi değil mi? Sen onun madem ki vahyin bir kısmını göz ardı edeceğini düşünüyorsan, böyle bir olasılık hesaplaması yapıyorsan onu neden peygamber olarak seçtin? Bu bir. İkincisi, yine sen onun vahyin bazı kısmını görmezden gelip gelmeyeceğini bir tanrı olarak zaten bilmen gerekiyor. Burada neden belki ifadesi kullanarak bunu bilmediğini ifade ediyorsun ve olasılık hesaplaması koyuyorsun ortaya. Bu da çelişki. Yani gerçekten komedi değerli arkadaşlar. Bakın bu ayetleri analiz ederek okumuyorsunuz, araştırmıyorsunuz, sorgulamıyorsunuz. Çoğunuz zaten okumuyorsunuz. Okuyanlar da imani at gözlüğüyle okuyorsunuz. Sorgulayarak objektif bir şekilde bakmıyorsunuz. Ne demek ya, bir tanrı nasıl peygamber seçmiş olduğu kişiye belki sen bizim indirdiğimiz vahyin bir kısmını göz ardı edeceksin diyebilir. Sen güvenmiyor musun peygamberine? Sen tanrısın, birisini seçiyorsan o seçtiğin kulun zaten peygamberin senin indirmiş olduğun vahyin bir kısmını göz ardı etmesi söz konusu dahi olamaz. Ya bunları iyi irdeleyin değerli arkadaşlar. Analiz edin. İsra 8. Bakalım. Bu ayette umulur ki diye başlıyor. Umulur ki Rabbiniz size merhamet eder. Ha burada da başka birisi konuşuyor bakın değerli arkadaşlar. Burada konuşan Allah değil. Umulur ki Rabbiniz size merhamet eder diyor. Başka birisi Allah adına konuşuyor. Devamında eğer yine eski duruma dönerseniz biz de döneriz. Biz cehennemi kafirlere bir zindan yapmışızdır. Bakın ilk cümle de konuşan Allah değil. Umulur ki Rabbiniz size merhamet eder. Eğer yine eski duruma dönerseniz biz de döneriz. Burada da biz ifadesi var. Yine çoğul organize bir çalışma var. Biz cehennemi kafirlere bir zindan yapmışızdır ifadesi var yine devamında. Hani burada umulur ki ifadesi var. Bu da belki bakalım asa ifadesi umulur ki. Lealleküm de belki ve umulur ki anlamına gelir. Burada asa kullanılmış. Ha burada şöyle bir şey söylenebilir İnsanlara karşı. Belki Rabbiniz size merhamet eder. Yani bu ifadeden Allah'ın olasılık hesaplaması yapmayıp insanları ibadete, cennete teşvik etmek için geri dönmeleri durumunda tabii ki o zaman sizi belki affederiz diyerek onlara umut vermesi üzerine bu ifade kullanılmış olabilir. Yani buradan tamam bu ayette Allah'ın herhangi bir konu hakkında olasılık hesaplaması yapmadığını, sadece kafirlere umut vermek için bu ifadeyi kullandığını düşünebiliriz. Fakat biraz önce bahsetmiş olduğum çok sayıda ayette açık bir şekilde Allah'ın olasılık hesaplaması yaptığını ve bazı konulardan haberdar olmadığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Bir de ilk başlarda birkaç ayet var. Mesela burada Evet, ahadüküm en tekün nerede kezalike yunezzilallahu leküm lealleküm. Şurada. İşaretleyemedim. Burada mesela belki ifadesi var. Fakat ayette o kısımda belki veyahut umulur ki ifadesi yok. Biraz önce dedim ya, ayetlerin çoğunda sansürleme var. Burada belki geçiyor. Fakat aşağıda Allah düşünesiniz diye size ayetleri böyle açıklıyor. Hayır, yanlış tercüme. Allah belki düşünürsünüz diye size ayetlerini böyle açıklıyor olacak. Mesela burada kelime anlamlarına tek tek baktığımızda değerli arkadaşlar, lealleküm ifadesi burada nasıl çevrilmiş? Umulur ki, belki. Fakat burada bu şekilde çevrilen ifade ayetin içinde geçmiyor, sansürleniyor. Yani bu tarz çok ayet var değerli arkadaşlar. Ali İmran 72. Burada da belki ifadesi kullanılmış. Ben Diyanet'in bilhassa belki ifadesini aldığı ayetleri kullandım. Dediğim gibi pek çok ayet var belki ifadesinin geçtiği. Fakat bunların çoğuna Diyanet ve diğer mealciler sansür uyguluyorlar değerli arkadaşlar. Sadece 20-30 tanesine sansür uygulamamışlar. O da nedendir bilmiyorum. Çoğuna sansür uygulamışlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bu belirtmiş olduğum ayetleri sorgulayarak objektif bir şekilde okuyun ve bu kitabın insan eseri olduğunu artık görün. Bir tanrının bu tarz bir ifade kullanamayacağını anlayın. Bir tanrı belki, umulur ki, ola ki gibi ifadeler kullanamaz. Çünkü o bütün her şeyi zaten ezelden bilen ulvi bir varlıktır inancınıza göre. Dolayısıyla onun belki gibi, umulur ki gibi ifadeler kullanması söz konusu olamaz. Bu tarz ifadeler bu kitabı yazan insanlar tarafından kullanılmıştır. Çünkü insanlar bu kitabı oluştururken kendi insani hasletlerine göre bazı yerlerde ister istemez ifadeler kullanmak zorunda kalıyorlar. Bu da bu kitabın insan eseri olduğunu bize açık şekilde gösteriyor. Lütfen bu ayetleri sorgulayarak okuyun. Sanırım daha fazla uzatmaya gerek yok. Bugün bu konuyu işlemek istedim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Esenlikler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.